Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün çalışma masamızın, kardeşimle masamızın şeyini, turunu yapacağız arkadaşlar. Onu göstereceğim. Her neyse o zaman arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle burada şu yastığın şeyini kapatsana. Arkadaşlar kaldığım yerden başlayayım. Burada kardeşimin oyuncak kutusu ya da toka kutusu gibi bir şey var. Burada babamın çizdiği dün attığım videodaki tablolar var. Arkadaşlar işte dünkü hazırladığım yerdeki tablo. Burada da sitemle şifrem bilmem ne işte. Burada da süs. Burada da yeni aldım cüzdan. Her neyse diğer bölüme geçelim. Burada burayı yaktım bu arada. Böyle duruyor çünkü. Elektrikli sobada yaktım. Burada Asus bilgisayarım var. Burada mouse'um. Ay şu düşmüş. Burada Canset'in ponyleri var. Burada böyle önemli günlerde kullandığım makyaj malzemeleri. Ebra burada bu arada. Burada zımbam arkadaşlar. Burada ben yaptım bunu. Şuradan kağıdı çıkmış. Burada da böyle şey var. Maksimum kağıt, kısa kağıt. Not kağıdı yani. Burada da kalem kutunun içinde makaslar, tahta kalemleri falan var. Burada ikili kalem kutu var şöyle. İkili, burası kırıldı. Burada da kalemlik var. İşte her neyse bunda da bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi buraya geçelim. Burası devrilmiş. Salakça bir devriliyor da burasları. Her neyse burada böyle 6. sınıfta sonradan çalıştığım test kitapları. Burada da resmen sözlük seri. Daha da var bunlardan. Burada flütüm. Burada cetvelim şöyle. Burada kitap okurken kullandığım aralar. Burada bunun içinde boyalar var. Eski bir kalem kutu. Bunda bir dakika. İngilizce öğretmenin adı neydi? Kurs öğretmeni.
Bilmiyorum.
Valla ben de unuttum.
Valla ben bir tek
Onun verdiği bir tane kağıt not gibi bir şey. Burada pul var. Burada neyin olduğu belli değil. 05'lik mi 07'lik, tamam hadi bye. <laughs>
Geleceksiniz ha, söz verdiniz.
Tamam.
Geliyor.
Burada böyle kokular var. Dün gördüğünüz şeyler. Burada da CTN, Naide, Tuana, Canset. Burada bizim üçümüzün olduğu fotoğraf çerçeve. Her neyse şuraya geçeceğim hemen. Burada arkadaşlar şeyler var. Ne? Okuma <laughs> kitaplarım var. Bunu şimdi okuyorum. Süper Gazeteciler birinci kitabı. Sonra da şey var. Böyle dışarıdan gürültü geliyor olabilir arkadaşlar. Burada teyzemin kulaklığı var. Burada da neyi var?
Neyi var burada? Gözlük bezim var. Burada da ince kitaplarım var. Buraya koymuyorum. Kalın kitapları koyuyorum. Burada kardeşimin kitapları var. Okuma kitapları. Burada da okuma öykü serisi var. Burada şöyle. Burada sulu boya. Burada da satranç. Mıknatıslı satranç. Burada gözlük şeylerimiz. Burada şuradaki alttaki benim. Buradaki bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Her neyse. Bu saçların yağlanmaması için dry spray. Burada da Adel işte. Her neyse kuru boya. Burada da teyzemin gözlüğü. Aynı benim gözlüğümle. Her neyse. Şimdi arkadaşlar buraya geçelim. Hemen şuraya oturmam lazım. Arkadaşlar burada Mars'a nasıl giderim? İş Bankası'nda karneleri gösterirken şey yaptığımız. Her neyse. Burada da böyle İngilizce için sözlük. Burada Atatürk var ama gözükmüyor kirden. Her neyse. Burada normal şeylerim, renkli A4 kağıtları vardır ya. Bu boyama setim. Böyle ben bunları yerlerine koyayım en azından. Burada tablet. Böyle benim tabletim. Burada bu böyle boyama setlerim. Sonra burada eski cüzdanım. Yani buna önemli notlarımı falan koyuyorum. Burada kulaklık serilerim var burada benim. Hani şunu koyabilsem. Neyse. Burada kulaklığım var. Burada altında bir şey var. Burada da renkli A4 kağıtlarından var. Burada da teyzemin E5 telefonu. Her neyse arkadaşlar. Ay bunları koymadım pardon. Hemen koyup başlayacağım. Arkadaşlar burada da böyle not şeylerim var. Böyle nasıl desem 3 tane falan. Şu bir ben yaptım bunu. Burada mum boyalarım var. Burada böyle kalem var. Böyle not yapıyorum ben YouTube için her neyse. Burada iPhone'um. iPhone dersem yanımda tabii ki de. Bu iPhone şarj aleti. Bugün iPhone'umu olunca kullanacağım. Ama Canzet burayı mahvetti. Bunun içinde ıvır zıvır var böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Her neyse. Burada da işte kalem. Bunun altında böyle. Burada da bir sürü kitaplar falan, A4 kağıtları, dosyalar, burada şeyler. Burada da draw bilmem ne oyunum var. Burada yılbaşı süslerim var. Bunu dünkü videomda arka plandaki şeyde kullanmıştım arkadaşlar. Bunun şeylerini burada güzel şeyler var. Yani sadece süs de değil. Diğer şeyler de var arkadaşlar. Onları kullanmayı planlıyorum. Kardeşiminkini göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani şey bu kadardı ama bir yerleri unutmuşum. Şimdi bunları yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar şu şeyler, ay kamerayı ters döndüm. Burada şeylerim var. Yani burada böyle. Burada çalışma masamızın kenarlarında okul çantaları var. Yılbaşı ağacı. Burada toplar. Bir sürü top vardı burada da bazıları patladı ya da verildi. Hani cüzdanı. Burada eniştemle teyzem. Burada da Böyle <laughs> bükülmüş bir bebek. Burada bir tane yumur. Şöyle. Verilenlerden burada da bir ayı. Bundaki videoda kullanmıştım şu yumoşla ayıyı. Her neyse arkadaşlar. Bunun kenarında bir şey yok. Ama bunun çalışma masasının arkasına şöyle girebilirsek. Şöyle. Şunun arkalarında benim dosyalarım var. Burada Canset'in ne çalışma, küçük çalışma şeyi var. Burada da küçük sandalyesi var ama pek gözükmüyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoma like atmayı ve yorumlarınızı atmayı da unutmayın. İzlerseniz çok iğrenç olmuş da diyebilirsiniz. Yani yorum istiyorum artık ben. Her neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.